Çekiyorum.
Çınar, bakıyor musun?
Tamam hocam.
Burası çok faydalı. Faydasını görün. Gelin çocuklar.
O kendini tutamıyor ya. Çınar dik dur bakayım.
Abla.
Bakın çocuklar. Sevindin mi Çınar?
Çok güzel bir şeydi.
Gülüyoruz kameralara.
Gelemiyorum pek ya.
Güzel gülüyorsun. Hadi kalk bak bakalım.
Hayır. Anne nasıl söylüyorum?
Tut. Bir gücünü göster bakalım. Dik durma gücünü bir göster.
Oo, kaslara bak.
Çok kaslı, çok güzel. Değil mi Çınar? Güzel kalk.
Fotoğraf çekiyorum.
Bir güzel bir kalk oğlum.
Biraz sonra.
Bir güzel otur. Normal otur. Şöyle otur.
Tamam.
Babaları ne iş yapıyor? Hı hı.
Sanayide oto tamir.
O da tamir işi yapıyor. Eşiniz destek olur mu?
Geldiğimiz bile oldu. Bir de erken doğdukları için 2,5 ay bir küvez dönemimiz oldu bizim 29 haftalık doğdukları için. Nerede vardı?
Hı hı.
Fizik tedaviye 8 aylıkken başladık ama hani hasta oldukları için, küçük oldukları için çok çabuk topladılar. O prematüre dönemindeki hastalıklarını da hani biraz daha aştık.
Hı hı.
Şu an sadece hani fizik tedaviyle dediğim gibi ortopedi. 4 çocuk annesiyim, bir tane de oğlum var. Üçüzler 29 haftalık doğdular. Prematüre oldukları için küvezde kaldılar. Doğum esnasında oksijensiz kaldıkları için serebral palsi teşhisi kondu. Küvezde biraz sıkıntılarımız oldu. Biraz toparlamamız zor oldu kendimizi ama sonrasında rehabilitasyona başladık 2 yaşında şehir hastanesinde. Aslında 8 aylıkken başladık ama çok ilerleyemedik. 2 yaşındayken Serap Hanım'la görüşmemiz oldu. Onun desteğiyle, erken rehabilitasyon desteğiyle güzel ilerledik. Gülce'nin oturması gelişti. Çınar şu an tam oturamıyor ama yine böyle bir 20 dakika falan oturabiliyor. Başlarını tutması gecikti. Onlar rehabilitasyonla geç olmasına rağmen kazandık. Burası çok güzel. Doktorumuz çok iyi. Serap Hanım gerçekten çok bilgili, ilgili bir doktor.
Ailelere karşı tutumu çok iyi. Şehir hastanesi gerçekten hani fiziği, robot, havuz, bunlar çok güzel gelişimler katıyor çocuklara.
Hepsini aynı anda mı alıyorsunuz?
Her gün bir seans alıyoruz. Bir gün fizik alıyoruz, bir gün robot alıyoruz, bir gün havuz alıyoruz. Doktorumuz çocukları muayene ettikten sonra neye ihtiyaçları varsa ona göre bir program hazırlıyor. Fizyoterapistlerimiz o programa uyuyorlar. Yani gerçekten hani çok güzel bir hastane, ortam çok güzel, çok kolay. Hani böyle engelli bireylerin rahatlıkla kalabileceği güzel bir hastane. Biz de Yahyalı'da oturuyoruz. Yahya'dan buraya hani senede 2 defa geliyoruz, kalıyoruz. Güzel kazanımlarla dönüyoruz eve. Ben de evde devam ettirmeye çalışıyorum. Tabii 300 olduğu için biraz daha zorlu. Hani üçünün de gelişimi çok farklı aslında. Serebral palsi ama üçünün durumu çok farklı. Hani fiziki ihtiyaçları farklı farklı, kazanımları farklı. Ama uzun bir yol. Bunu çocuklarımızın doğduğunda bize nöroloji doktorumuz söyledi. Çok uzun bir yol. Ha, bu yol güzel bir yol. Yani sabırla güzel bir sonuçlar elde edeceğiz inşallah. Hani birden olacak bir şey değil. Fizik tedavi gerçekten hani bir ilaç gibi değil. Ama yavaş ama güzel. Hani çocuğun baş tutması belki aylar alıyor bir fizik tedaviyle. Belki yıllar alıyor ama oluyor bir şeyler. Yavaş oluyor ama oluyor. Yani zorlu bir süreç. Çocuklarım hani çok mutlular. Onları mutlu etmeye çalışıyorum. Nasıl desem?
Anne sevgisi de iyileştiriyor sanırım abi.
Tabii ki de onların sevgisi çok farklı bir duygu. Yani onların yapamadıkları her şeyi hani yapmaya çalışıyorsunuz. El oluyorsunuz, ayağı oluyorsunuz. Hani öğretmen oluyorsunuz. Şu an çocuklarım 8 yaşında okul çağına geldiler. Evde eğitim alıyoruz. Biz öğretmenimiz geliyor. Öğretmene de destek oluyorum. Hani öğretmen gittikten sonra ben öğretmen oluyorum. Hani fizikten geldikten sonra ben yapmaya çalışıyorum. Hani onların nasıl desem çok güçlüler. Onların gücüyle ben güçleniyorum. Benim gücümle de onlar. Derken böyle 8 yılı geçirdik. İnşallah önümüzde de güzel günler var. Şu an Gülce ortopedik ameliyat oldu. Bu ameliyat çok önemli bir ameliyat ve güzel sonuçlar alınıyor. Hani doktorumuzun da bilgisi ve bu ameliyatı olan çocuklarımız gerçekten ayağa kalkmada daha kolaylık oluyor. Gevşetme ameliyatı oldu. Ve bu gevşetme ameliyatından sonra fizik tedavi çok önemli. Biz de onu değerlendirmek için şu an buradayız. Buradan çıktıktan sonra da tabii ki de daha çok üstüne düşeceğiz ama yani gerçekten belki bu hastalığı bilmeyen, hiç Çocuğu normal gelişim gösteren aileler hani fizik tedavinin belki bir ayda iki ayda fayda edeceğini bir ilaç gibi sanıyor ama değil. Yıllarınızı alıyor ama gerçekten bir bardak tutması, bardaktan su içmesi, kalem tutması, bunlar gerçekten hani bizim için çok önemli basamaklar. Yani oturması, bir ayakta durması, bunlar belki çok basit şeyler görünebilir ama değil. Hani çocuklar bunları kazanmak için gerçekten çok savaş veriyorlar. Hani bıkmıyorlar. Onlar hiç usandık demiyorlar. Fizyoterapistlerin dediği bütün hareketleri yapıyorlar. Hani yorulduk demiyorlar. Bunun bilincindeler. O kadar değişik bir duygudalar ki hani gerçekten biz neden böyleyiz ya da niye şöyle böyle hiçbir sorguları yok. Bazı insanlar diyeyim artık, şimdi öyle değil de hani dışarıdan görünce hani vah vah tüh tüh hani bu çocuklar yürümez konuşmaz hani yatalak gibi düşünce var ama değiller, gerçekten değiller. Hani bu sözler bence bu çocuklara hiç yakışmıyor. Aileler de üzülüyor, hani çocuklar da anlayınca üzülüyorlar. Hiç öyle bir durum değil aslında, hiç acınacak bir durum değil. Bir engel durumu var ama bu engel durumu aşılmayacak bir durum değil. Aşılmasa bile gerçekten hani bir anne olarak, bir aile olarak onların en güzel şekilde hani kolaylaştırmaya çalışıyoruz zaten biz evlatlarımızı, hani kimseye muhtaç olmadan bir düzene girmelerini istiyoruz. Hani öyle olmasa bile, öyle bir umudumuz yok ama öyle olmasa bile yani biz çok mutlu, çocuklarımızı çok mutlu büyütüyoruz. Yani aslında bir eksiklik değil.
Lütfen.
Serebral palsi beynin tam olgunlaşmadığı dönemde oluşan, çeşitli nedenlerle oluşan hasarların hepsi aslında. Bunun sonucunda motor, duyusal, bazen işitsel, bazen görsel, bazen de kognitif dediğimiz zeka ilgilendiren sorunlar meydana geliyor. Fakat bu hasar kalıcı fakat ilerleyici değil. Bu yüzden de çocuklardaki serebral palsinin erken teşhisi çok önem taşıyor. Çünkü çocuğun daha sonraki gelişimiyle birlikte hem motor bir takım beceriler kazandırabiliyoruz hem de daha sonra da hastalığın gelişimini durdurabiliyoruz.
Hı hı.
Bu çocuklar hakkında bilgi alalım hocam. Kaç yıldır takip ediyorsunuz? Durumları nedir?
Sizi çocuklarımızla tanıştıralım. Çocuklarımız üçüz. Çınar, Gülce ve Defne. Şu anda 8 yaşındalar. Bize ilk başvurdukları zaman 2 yaşındalardı. 2 yaşında başvurdukları için hani bize erken fiziksel tıp ve rehabilitasyon uygulamalarına başlama şansımız oldu.
Hı hı.
Şu anda Gülce artık yürüme aşamasında. Hatta yine burada ortopedi kliniğimizde Doktor Fırat Ozan tarafından opere de edildi. Bir gevşeme uzama operasyonu yapıldı ve şimdi yürüme aşamasında. Çınar, başımızı dik tutalım. <laughs> Çınar da aslında yürüme aşamasının ilk şeylerinde, ilk kısımlarında.
Hı hı.
Defne biraz daha tutulumu fazla olan bir çocuk. O daha çok, daha yatak seviyesinde. Bu çocuklarımızı biz hani ilk baştan beri takip ediyoruz. Tabii düzenli takipleri olmasaydı belki şu anda bu aşamada olmayacaklardı. Hepsi yatak seviyesinde olacaktı. İki çocuğumuz rehabilitasyona gayet iyi yanıt verdi.
Hı hı.
Onlarla ilerliyoruz. Tabii ailenin buradaki desteği bize çok önemli. Aile bizimle çok iyi koopere oldu. Bizim söylediklerimizi harfiyen uyguluyorlar. Ve birlikte bir yolculuk aslında. Serebral palsi rehabilitasyonu birazcık böyle ben hep ailelere şey diyorum. İğneyle kuyu kazımak gibi. Hani çok küçük kazanımlar çok büyük emeklerle elde ediliyor ama sonuçta tünelin sonunda mutlaka bir başarı var.
Hı hı.
Ve bütün çocuklar ilk bize başvurdukları ilk aşamaya göre bir kazanç elde ediyorlar.
Hı hı.
Tabii büyüme gelişmeyle birlikte, o çocuğun büyüme ve gelişmesiyle de birlikte olduğu için serebral palsi değişen bir hastalık. Onun için takiplerinin yapılması, uzun süre takip edilmesi çok önemli. Biz bu çocukları yetişkin döneminde, hatta yetişkin oldukları zaman bile takip etmeye devam edeceğiz. Bu uzun süreli bir yolculuk.